Ömrümün son anahtarısın. Hazan makamının kapısını açan. Ne nisanlar gördüm ben ilkbahardan kaçarken bir mızraba tutunan. Ne bileyim ben, böyle bir şeydir herhalde bir mevsimin şarkısı. Ya da mevsimlik bir Vivaldi sancısı. Ve sen hiçbir zaman sol anahtarı yaptıracak bir çilingir bulamazsın. Bana kalırsa sen ömrümün sonuna kadar o şarkının kapısında kalacaksın. Şiir Aşkın Rengi Kırmızı. Şair Emel Topal. Topal. Seslendiren Emel Topal.
Aşkın rengi kırmızı. Mevsimlerden bahar. Akşam vaktinde. Bülbül şarkı söyledi dişisine. O anda bir tırtıl doğdu bir yürekte. Kelebekler dans etti bir gönülde. Bir dalga yükseldi ansızın göğe. Güneş göz kırptı sevgisiyle denize. Fırtına koptu ufuk çizgisinde ve depremler yaşandı yüreklerde. Neler yaşandı anlamadı hiç kimse. Bulutlar ağladı, aktı yeryüzüne. Akan her damla içinde döndü sele. Kelebekler devam etti dans etmeye. Tohum ekildi, toprak filiz verdi. Filizler döndüler kırmızı güle. Kırmızı kondu aşkın üzerine. Kırmızı aktı denizin mavisine. Kırmızı ile mavi yaren oldular. El ele verip bir yüreğe doldular. Aşk bir yüreğe, sevgi diğerine. Huzur buldular bakınca gözlere.
Kırmızı, hoş geldin dedi maviye. Mavi buse kondururken tenine, hoş buldum güzel, seni buldum dedim. Hem elleri birleşti, hem gözleri.